Evet, sabah işe gidiyordum. Bir baktım böyle e, tren şeklinde vagonları sıralamışlar, gidiyorlar. Dikkatimi çekti. E, yaklaşık on on beş dakika izledim. Çok e, güzel hareket ediyorlar. Bir sürü ortadan ikiye ayrıldı. E, onlar yönlerini şaşırdı. Tabii bunların işleyiş şeklini bilmiyoruz ama e, ilk gördüğümde iki buçuk üç metre vardı yani bir e, vagon şeklinde. Herhalde toprağa ulaşmaya çalışıyorlar.